Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı saçlarla, mesela aniden bir yere gitmeniz gerekiyor. Nasıl saç modelleri yapabilirsiniz onu göstereceğim. Aniden bir yere gitmeseniz bile bazı saçlar yağlı olduğu zaman saç modelleri güzel olabiliyor. Şimdi onları size göstereceğim. Bilerek saçımı yıkamadım bu videoyu çekmek için. Hadi şimdi videomuza geçelim. Saçımı böyle bir dağınık topuz gibi yapacağım. Şimdi bunu yapmanın kolay yolu şöyle hafiften tarıyoruz ama çok bastırarak değil, böyle hafif hafif. Çünkü çok bastırdığın zaman hani çok yapışık oluyor. Ben onu istemiyorum. Şöyle saçımı topluyorum. Sonra bu şekilde buradan göstereyim. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Görülüyordur umarım. Şimdi bunları tutturacağım. Şöyle arkası bu şekilde oldu. Şimdi asıl önemli olan ön tarafı bence. Şöyle şimdi buraları sık bir tarakla şöyle hafif düzeltiyorum. Şuraları alıyorum. Buraları bu şekilde çekiştirerek böyle bırakıyorum. Şöyle önümden tutuyorum. Mesela şurası biraz fazla kalkık ya. Burayı da kaldırıyorum ki eşitlensin diye. Şöyle tarak görünümü veriyorum. Şöyle. Birinci modelim bu şekildeydi. Şimdi ikincisine geçelim. Çıkartıyorum hemen. Ve saçımı açtım. Şimdi ikisini geriye böyle elimle yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Tel toka da olur. Kıstırgaç toka da olur. Şimdi burayı normalde salabilirsiniz. Yani hani bunu güzel bir şekilde tarayıp. Ama çok karışık duruyor. Ben birazcık öreceğim. Ama siz böyle salabilirsiniz. Ben hızlıca sarıyorum. Bununla tutturuyorum şöyle. Bu şekilde bir model oldu da. Şöyle arkadan size de göstereyim.
Şimdi bu modelimi de açıyorum. Şimdi en sevdiğim modele geleceğim. Şimdi normal saçımı böyle bayağı bir yapıştırarak tarıyorum. Önemli olan yapıştırarak taramak. Eğer saçınız benim kadar yağlı değilse veya yağlandığında bu şekilde sabit durmuyorsa saç spreyi de kullanabilirsiniz. Şöyle bundan da geçiyorum sık bir tarakla. Bunları da kulak arkasına yapıyorum. Şu şekilde. Bitti bu kadar model. Eğer saçınız tutmuyorsa şunu alıp iç kısmına doğru itiyorum. İçeriden tutturuyorum ki şey olmasın. Paravana belli olmasın, amacım bu. Modelim bu şekilde. Bu hani şeyler yapıyor ya. Bayağı kolay bir şey yani. Şöyle birazcık kabarık durmasını istiyorsunuz, şöyle tarak gibi tarayıp şey yapabilirsiniz. Bu şekilde modelim de bitti. Öyle. De hemen paravanalarımı çıkartıyorum. Şimdi bu modeli neden en sona bıraktım? Çünkü zaten saçımı yine yapıştırmam gerekiyordu. Ondan şöyle yapıştırıyorum. Bayağı bir sert. Burada en yukarı, en tepeden toplamaya çalışacağım. Bunu yapmak için kolay bir yöntem. Şöyle kafanızı öne eğin ve saçınızın hepsini daha öne getirerek alın. Buralarda çıkıntılar oluyor. Tarakla yukarı doğru tarıyorum. Yapıştırarak iyice bir boşluk kalmaması için. Önden topluyorum böyle. Dik durması gerek. Şöyle sıkayım. Böyle de kullanabilirsiniz. Ya da daha klasik olmasını istiyorsanız şöyle bir tutam alıp yani pervane yeter. Arka tarafı tutturuyorum ki içe doğru görünmesin diye. Bu şekilde bu modelim de bitti. Saç bu şekilde olduğu zaman daha şey duruyor, güzel duruyor. Şimdi bunu çıkartıp diğer modelime geçiyorum. Bayağı sert sıkmışım. Acıdı birazcık. Neyse. Şimdi bunu da tam ortadan ikiye ayırıyorum. Böyle ne kadar çirkin duruyor. <laughs> Şöyle. Önce normal taradım. Şimdi tam kulak hizamı doğru tarayıp kulak hizamını orada sabitliyorum. Burayı da yine çapraz tarıyorum.
Şimdi bütün saçlarımı arkaya alıyorum. Öne gelmemesi için. Şimdi sıkıca tutturuyorum. Şu arka tarafları da daha düzgün dursun diye oraları da düzelterek elimin içine alıyorum şöyle. Şimdi lastiğimle sıkı bir şekilde topluyorum. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz böyle. Ama ben diğer modeli de göstermek için hemen geçiyorum. Şimdi şu taraftan yapayım. Saçımı bu şekilde hemen böyle doluyorum. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Sonra belli bir noktaya kadar geldim. Yarısından biraz fazla. Sonra bunun etrafında şu şekilde şöyle doladım. Şimdi bu kalan yeri de hemen burayı çevirip iç tarafına doğru sıkıştırıyorum görünmemesi için. Şöyle. Şu bitişini de sona getiriyorum. Ve iki paravanayla destekliyorum hemen. Zaten sıkı olduğu için direkt paravanalar tutuyor ve hareket etmiyor. Ben topuzumu biraz küçük yaptım, bayağı sıkı. Siz bir tık daha gevşek yapabilirsiniz. Şöyle. Şuradan da göstereyim. Böyle. Güzel oldu. Düğünde de normal günde de kullanabilirsiniz. Saçınızı bu şekilde ayırmayı sevmiyorsunuz. Böyle yapıp aşağıdan da yapabilirsiniz. Toplamda 5 ya da 6 model gösterdim. Umarım gösterdiğim 5-6 modeli beğenmişsinizdir. Çok pratik bence ve saç yağlı olduğu zaman daha sabit duran modelleri gösterdim. Hem de kurtarıcı olan modeller ve pratik 1-2 paravana ve tokayla yapabileceğiniz modeller. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla pratik model ya da farklı videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram sayfamda açıklama kısmında linki var. Tıklayıp takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel modeller, tarifler, her şey var. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri seviyorum.